Eskişehir'in Han ilçesi bilinen tarihi zenginlikleriyle gizemini korumaya devam etmektedir. Tarihin izinde manevi ve kültürel mirasımızda bu hafta Eskişehir'in Han ilçesinde bulunan Hüsrev Paşa Camii'ne misafir olacağız. on dokuzuncu yüzyılda iki yüz haneli olan Han ilçesi bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar Hüsrev Paşa Hanı köyü olarak bilinmekteydi. Cami, hamam ve kervansaraydan ibaret olan bu külliyenin kervansarayı artık bütünüyle ortadan kalkmış, hamamının ise büyük bir kısmı yok olmuştur. Hüsrev Paşa Camii on yedinci yüzyılın başlarında harabe halindeki bir kiliseden camiye çevrilmiştir. Külliyenin Osmanlı Sultanı dördüncü Murat döneminin sadrazamlarından Hüsrev Paşa'ya ait olduğu başta vakfiyesi olmak üzere çeşitli kaynaklardan öğrenilmektedir. Hüsrev Paşa Doğu seferine giderken bu külliyenin yapımını başlatmış, lakin kendisi bittiğini görmeden vefat etmiştir. Cami pembeye çalan bir renkte muntazam işlenmiş kesme taşlardan inşa edilmiş heybetli bir yapıdadır. Roma ve Türk mimarisinin sentezi olduğu dikkatle bakıldığında gözlerden kaçmamaktadır. Caminin çeşitli yerlerinde Roma dönemine ait taşlar ve şekiller, bahçesinde ise Osmanlı'dan kalma kabirler bulunmaktadır. Giriş cephesinde ahşaptan yapılma kolonlarla taşınan son cemaat yeri mevcuttur. Bu ihtişamlı yapının içine girdiğinizde adeta zamanda yolculuk edercesine bir hisse kapılıyorsunuz. Caminin bir yarım kubbesi ve kolonları kırmızı tuğla olarak görünmektedir. Mihrabın olduğu duvardaki yazı ve işlemelerse dikkat çekmektedir. Ahşaptan yapılma bir mahfile sahiptir. Caminin iç mimarisinde kilise olduğu döneme ait olan şekiller ve Roma dönemine ait olan kabartmalara rastlamak mümkündür. Eskişehir'in Han ilçesi on dokuzuncu yüzyıl ortalarına kadar Anadolu'nun en eski ve işlek yolu olan hac, kervan ve sefer güzergahı üzerinde bulunuyordu. Padişahlar Doğu seferine giderken ordusuyla burada durur ve dinlenir, daha sonra devam ederlerdi. Osmanlı döneminden önce de Anadolu'nun ana yollarından biri yine buradan geçiyordu. Han ilçesindeki tarihi zenginlikler sadece bu kadarla sınırlı değildir. Frig Vadisi'nin bir kısmı Han ilçesini de içine almaktadır. Milattan önce sekizinci yüzyılda yaşamış Frig uygarlığından kalma yazılı kaya, taştan oyma evler ve birçok yapı mevcuttur. Yine Eskişehir'in bir diğer ilçesi olan Seyit Gazi ile bağlantısı olduğu söylenilen Antik Çağ uygarlıklarından ve Roma'dan kalma yeraltı şehri tarihseverlerin ilgisini çekmektedir.
Han ilçesi, içinde bulundurduğu keşfedilmeye değer eserleriyle geçmişe bir yolculuk yapmak ve medeniyetler arası gezinmek isteyen ziyaretçilerini beklemektedir.